Önce fayda zarar mevzusuna bakayım. Kerem Aktürkoğlu iyi futbolcudur. Türkiye Ligi için hatta iyini üstüdür.
Evet.
Yani bir maçın kaderine etki edebilir. Oynadığı herhangi bir maç. Türkiye Ligi'nde mesela sana senede gitti denilen 10 tane maç kurtarabilir. Eyvah bu maç berabere bitti derken. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye geldi mi katkı verir mi? %100 verir. Bak %100 verir. Çabukluğu, sürati, topa vuruşu, kesme vuruşları falan filan. Penaltı alır. Asist özelliği de var falan filan.
Evet.
Adam çalımlar. Süratli.
Frikik bile kullanmaya başladı sonra.
Evet abi. Oralara pek girmesin de o free işlerine. <laughs> Boş ver. Anladın mı? Şimdi tabii ki bunu bir eski futbolcu olarak ve bir futbol yorumcusu olarak söylüyorum. Dolayısıyla çok faydalı bir oyuncu olur. Fenerbahçe çok katkı yapar. Fenerbahçe hedefe gidecekse o hedefe ulaşmasında büyük katkı sağlar. Şimdi bu benim yorumculuk futbola bakış yönüm. Bir de Fenerbahçeliyim var.